Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kanalın ilk korku oyunu videosunu çekiyoruz. Bu kanalın ilk korku oyunu videosu da ES olacakmış. Ya, nasipte ES varmış. Şimdi bütün bölümleri oynayacağız bu arada, merak etmeyin. İlk bölüm bu bölüm yani. Bölüm 1'i oynayacağız. Bu köşkü oynayacağız. Burada benim tamamlamadığım şeyler var. Onları tamamlarım belki, bilmiyorum. Kabusta oynayacağız. Umarım geçebilirim. Yoksa sonraki bölüme kalır. Neyse hemen başlayalım. Video çok uzun olur. Kabusta girdim gördüğünüz gibi. Bir de şu beyaz dokunduğum yerleri şu beyaz şeyle gösteren şeyi de açtım. Öylesine açtım. Evet başladık. Umarım sesimi bastırmıyordur oyun. Hiç deneme meneme yapmadım. Eğer sesimi bastırıyorsa tekrar çekmek zorundayım. <laughs> Neyse hemen gidelim şuradan. Gözü aldık hemen. Bu arada hileli, onu baştan söyleyeyim yani. Ama çok da bir hile yok yani. Göz hilesi var bir tek. Bir de koşu hilesi var. Ya çok bir şey yok yani bence. Tamam girdik hemen, şu odalardaki şeyleri toplayalım hemen. Ben bu oyunu biliyorum bayağı. Hatta bitirmiştim. Ekranda görmüştünüz zaten. Oyuna girerken 3 yıldız vardı. O 3 yıldız kabus modda bitirdiğimin işaretçisiydi. Yani kabus modda bitirdim ben bu oyunu. Köşkte. Kolaydı mı derseniz kolaydı bence. Tamam koş şimdi, koş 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 koş. Lan koş. Heh. Evet girdik arkadaşlar. Daha böyle daha çok korkacağımız bir oyun varsa söyleyin, onu da çekelim. Ben korkmak istiyorum çünkü videoda. Erkeksi çığlık atmak istiyorum. <laughs> Tamam tamam. Hemen boğazımda bir şey mi var lan benim? Sesim şey çıkıyor arkadaşlar. Sesim <laughs> diye çıkıyorsa <laughs> o sesi nasıl çıkardım ben? Neyse işte öyle çıkıyorsa <laughs> öyle çıkıyorsa kusuruma bakmayın arkadaşlar. Şimdi nerede bu? Alt katta, üst kata yardır. Yardır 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 yardır. Yardır. Lan yardır. Neyse zaten geldik. Tamam evet arkadaşlar geldik. Şu çantaları toplamamız lazım. Görevimiz bu. Şuradan bu ara şunu bilmeyen varsa şuradan kağıt alıyorsunuz, dokunuyorsunuz daha doğrusu. Sonra şu makinenin üstüne dokunuyorsunuz biraz şöyle. Bu size şey veriyor. Göz veriyor beleş. İsterseniz kullanın yani, bence kullanın. Tamam şimdi nerede bu? Yine alt katta geri zekalı. Kabus modda oynuyoruz. Adam sürekli al. Ya bak harbi kabus modda bu adam niye ikide bir alt kata geliyor? Bu adam bir mi? <laughs> Tamam, geldik şuradan. Şimdi testere bulduk. Bir de 4 haneli kod bul. Evet, onu da bulduk. 4 haneli kodu bulup şuradaki anahtarı alacağız şimdi. Buradaki anahtarı aldık o kolla beraber. Şimdi o kolla Bodrum'a ineceğiz. Bodrum'da da şey var. Bir tane oda var işte, onu böyle açıyoruz. Zaten biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Tamam, şimdi koş. Yardır. Adam alt katta. Yardır lan, yardır. Aldık. Koş. Koş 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 koş. Tamam, geldik. Şimdi şuradaki çantaları alıyoruz beleş. Bu arada bu oyun olayını bilmeyenler varsa kısa bir anlatayım. Şimdi biz hırsızız, tamam mı? Niye hırsızız ben de bilmiyorum. Hırsız olarak bir tane köşkü soymaya geliyoruz. Sonra soymaya geldikten sonra bir bakıyoruz hayalet falan var işte, öcü var. Şunu şu odayı da topladıktan sonra gideriz. <coughs> Ya benim niye diye çıkıyor ya sesim. Neyse boş verin. İşte bir tane köşkü soymaya geliyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki hayalet var. Hayalete yakalanmadı işte, paraları almaya çalışıyoruz da. Veya saçma bence onun, niye hayalet varsa çık yani, niye, ne işin var senin? Param önemli canım. Neyse şimdi burada çanta yokmuş, şansıma tüküreyim ya. Tamam, gelmiyorsan hemen ben şunları alayım kaçayım. Ay şurada da var, lanet olsun ya. Neredesin sen şimdi? Orta katta, alt kata gitsin, hemen orada kasa gibi bir şey var. Oradan alacağız çantayı ve bu portalı kullanarak bir tane odaya gideceğiz. Umarım bodruma atar. Bodruma atarsa win-win. Win yani oğlum, İngilizce demek. Kazanmak olan win yani. Umarım öyle bir şey yapar oyun. Yani bir güzellik yapsın bize oyun. Ben bu oyunu bayağı biliyorum dediğim gibi zaten. Bayağı tecrübeliyim bu oyunda. Alt katta bu arada koşalım bence. Lan burada yokmuş. Ha, burada var. Koş lan koş. Aldık. Lan hayır. Koş. Az önce kalpten gidiyordum. Belli etmedim ama. Yanlış yere gittiğimi düşünsenize. <laughs> Hayalete doğru böyle. Gel beni yakala. Neyse hemen geldik şuraya. Bakalım nereye çıkacağız. Ya hayır lanet olası ya. Başladığımız yere attı. Şöyle gidelim bari oğlum. Ben orada dayanamıyorum. Ya tam üst kata gitmişti. Aga be.
Tamam, Bodrum'da şimdi. Bodrum en tehlikeli yer. Saklanabileceğimiz tek iki oda var. O iki odanın biri de anahtarla açılıyor. Neyse ki anahtarı aldık. Şuraya geldik hemen. Bu oyunun kilit noktası zaten. Bu oda harbi oyunun kilit noktası yani. Şimdi diyelim tüm çantaları aldık. Nasıl çıkacağız ben onu merak ediyorum. Köşkten nasıl çıkacağız yani? Evet, üst kata kış kış kardeşim, hadi git artık. Üst kata git. Üst kat. Hani yukarı ok olan kat. Üst kata git. Üst kata gitti anda alt kata doğru öyle bir yardıracağım ki. Ya yine alt kata geldi ya, yeter. Kabus modun sıkıntısı bu. Adam hep alt katta. Hep. Hep. Hep alt katta ya. İnsan biraz üst katlara gider abi. Niye hep alt kata gidiyor? Üst katta ses çıkarmadığımız sürece üst kata gelmiyor diyecektim. Orta katta. Ya hala boğazım şey benim ya. Ya alt kattan git artık, yeter ya. Alt kattan kış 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 kış. Git alt kattan, tamam git. Aslında orta kattan geldi. Orta kattan geldi. Ama koş şey. Harcadığım göz sayısı biraz şüpheli bir sayı olmuş. Ya yardıracağım ya valla. Vallahi hiç bekleyemem kardeşim, kusura bakma. Yardır yardır oğlum. Yardır, geliyor. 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 Koş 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 koş. Koş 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 koş. Oh. Tamam, al hemen şunları. Yalayıp yuttuk vallahi. Şimdi kardeşim lütfen kış kış, tamam mı? Kış kış kardeşim, üst kata git. Üst kat. Hani üst kat. Üst kata git. Üst kata git. Aa gidiyor. Vallahi da üst katta. Üst katta. Tamam mı? Üst katta. Yardır. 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 Lan oda yok. Oda yok. Oda yok. Oda yok. Oda yok. Oda yok. Oda yani. Oda ya. Şuradaki çantayı da aldık. Sadece 6 tane çanta kaldı. Ya motorcu senin ben var ya motorcu. Neyse. Evet, sadece 6 tane çanta kaldı. Ama adam alt kata geliyor. Lanet olası ya. Yine geldi alt kata. Abi alt katta ne var ya? Ne var ne var? Fare var bir tek. Fare sevdalısı mısın? Niye alt kata geliyorsun ikide bir? Bu ne ya? Ya yine alt katta çıldıracağım. Kardeşim alt katta, alt katla neyin var senin? Gider misin artık? Bak üst kata çıkma yüzdesi %5 falan. %10 ya da %5. Adam üst kata çıkmıyor, alt kata iniyor ikide bir ya.
Bir ara şey vardı, bir tane kedi fotoğrafı vardı. Kedi üst kata mı çıkıyor, alt kata mı iniyor? Biri de yazmıştı ki üst kata iniyor. Aa, üst katta. Vallahi üst katta. Dünyanın sonu geldi, adam sonunda üst kata gitti ya. Şimdi biraz. Al şu çantayı, al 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 oğlum. Al, koş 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 koş. Al al al. Var mı şurada, var mı? Var mı? Hiç görmedim sanma lan. Geliyor. Geliyor, koş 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 koş. Oh. Kurtulduk son anda ya. Vallahi geliyordu ha şöyle. Geliyordu böyle diye. Facecam de yok, ben nasıl göstermiyorum? Aa, üst katta yine. Yine üst katta, yine üst katta. Şu çantayı alacağım. İki çanta kaldı. Sadece iki çanta. Sadece. Sadece iki çanta kaldı. Burada çanta var mı? Yok. Işıklar yanıp söndü de yardırıyoruz abi. Şunu alsam bir şey. Koş. Koş. Kaçma, nereye kaç? Arkamdan geliyordu. Kesin arkamdan geliyordu. Kurtuldum neyse ki. Bir çanta nerede? Yine Bodrum'da galiba. Tahmin ettiğim yerdeyse söverim. Harbi söverim bu arada. Umarım tahmin ettiğim yerde değildir. Alt kattadır. Şimdi bir koşu alırız onu da. Sonra yardırırız. Ve çıkarız gideriz. Artık 11 dakika olmuş. Ben kese kese bir şey yaparım bunu. Hızlandıra hızlandıra kese kese falan bir şey yaparız. Ya oğlum, ya orta katta ya alt katta. Başka hiçbir yerde yok. Üst kat, üst katı bilmiyor adam. Üst kata nasıl çıkılır bilmiyor. Kardeşim bak, yukarıya doğru giden ben. Ya ben kime anlatıyorum? Koş. Koş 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 koş. Koş lan, koş koş. Burada yok ama pusmak için buraya geliyorum. Yoksa burada lan ne işim var oğlum? Şimdi alt kata geliyor, evet. Yine alt kata geliyor. Yeter, git artık. Ulan burada bir şey diyorsun şu anda. Bak eğer tam kapıdan çıkarken yakalarsa yemin ediyorum ki söverim. Yemin ediyorum ki söverim şurada. Zaten para da kazanmıyorum. Sarı dolar da veremez YouTube. Ay yine üst kata gitti yine. Oha, ne oluyor chat? Chat ne diyor oha? Tamam koş şimdi, koş koş koş. Şurada var mı? Lan nasıl yok? Nasıl yok ya? Nasıl yok? Aa, şurada.
Çıkışı. Şimdi bütün çantaları topladık. Çıkışı bulmamız lazım. Çıkışa gitmek bayağı zor ama. Harbi bayağı zor. Bu emmi çünkü 5 saat ya üst katta ya alt katta. Alt kata geldiğinde zaten olay bitiyor. Alt katta 5 saat dolanırsa zaten 5 saat beklerim, videoda gereksiz uzun olur. Ya bir an önce üst kata çık. Ne olur üst kata çık. Ben de yardırayım abi. Yardırayım veya arkalara git sen üst katta. Tamam mı? Üst katta arkalara git. Arkalara git. Ne olur arkalara git. Koş. Koş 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 koş. Koş oğlum koş koş. Aa, çıktım. Bitirdim, işte bu. <laughs> İşte bu. İkinci kez bitir, ikinci kez değil, toplamda 5 kere falan bitirdim. 4 mü 6 mı 7 mi? Öyle bir şeyler bitirdim işte. Abartmayayım, 3-4 keredir en fazla. Bitirdik. Bitirdik lan, işte bu be, işte bu. İşte bu. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Gördüğünüz gibi eline verdim şu hayaletin. Bildiğiniz eline verdim yani. Bu video buraya kadar da, hepinizi seviyorum. Bay bay.